Evet Defne, işte leğenimiz ve nemli bezimiz. Hadi bakalım oyuncakları temizleme zamanı. At içine. Hadi bakalım. Hadi silelim. Hmm. Evet. Hadi bakalım. Sen de silecek misin? Al. Hadi bak böyle siliyoruz. Hmm, temizledik. Hadi. Silelim. Al. Sil sen de beraber yapalım mı? Topu güzelce temizliyoruz. Evet. Bunu da silelim. Al bunu da.
Hadi. Hadi hadi. Bir daha.
Güzelce siliyoruz. Aa, bu gelen küvet de ne?
Ayşe, bizi de yıkar mısın? O yüzden küvetimizi getirdik.
Aa, arabalar. Yıkarım tabii ki. Yıkamaz mıyım hiç? Defne, bak. Arabaları yıkamamız gerekiyor. Hadi onları yıkayalım. Bak, onlar bize banyo liflerini getirmişler. Duş jellerini ve küvetlerini. Hadi bu küveti dolduralım ve arabaları yıkayalım. Hadi musluğu açalım. Küveti rengarenk toplarla doldurduk. Arabaları top havuzunda yıkayacağız. Hadi biraz şampuan sık bakalım. Evet, teşekkür ederim. Bir numara kırmızı araba. Gel bakalım.
<laughs> Tamam. Hoppa. <laughs>
Onu güzelce yıkayalım. Sen de yıkamak ister misin Defne? Gel birlikte yapalım. Aferin. Hmm. Durulayalım güzelce. <laughs> Evet, kırmızı araba tertemiz oldu. Hadi bakalım doğruca garaja.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim. Hop.
İşte benim garajım. Hah, burası.
İki numara turuncu araba. Gel bakalım. Seni de güzelce yıkayalım. Durulayalım. Turuncu araba da mis gibi oldu. Sen de doğruca garaja.
Teşekkür ederim. Hmm, benim garajım. Bir dolu. Ah, iki.
Hadi yıkayalım üç numaralı arabayı da. <laughs> Evet, bu da tamam. Durulayalım şimdi. Gel bakalım. Sarı araba da mis gibi oldu. O da doğruca garaja gitsin.
Ha, teşekkür ederim. O zaman ben de doğru garajıma gidiyorum. <laughs> Hmm, bana da bir tek burası kalmış. O zaman benim garajım da burası. Ah.
Arabalar mis gibi oldular. Öyle değil mi Defne? <laughs> Oyuncak temizliği çok önemli. Siz de oyuncaklarınızı temiz tutmaya özen gösterin. Bay bay.